Muhtemel bir depreme karşı Ümraniye Belediyesi önlem aldı. Akıllı deprem haritasını hizmete soktu. Deprem sonrasındaki kargaşayı önlemeye vesile olacak harita bütün ihtiyaçları karşılıyor.
Poliklinik ve klinikler, normal hastaneler, şu andaki mevcut hastaneler.
Hastaneler, eczaneler, toplanma alanları.
Şimdi bütün bunlar harita üzerinde hareketli olarak göstermişiz.
Ümraniye Belediyesi muhtemel bir deprem sonrası oluşacak kargaşayı önlemek için akıllı bir harita oluşturdu. Haritanın adı Afet Bilgi Sistemi.
Her şeyin belirlenmiş, planlanmış ve insanlar tarafından ve yöneticiler tarafından biliniyor olması bu panik halini büyük oranda ortadan kaldıracaktır diye.
Harita bulunduğunuz yere en yakın ihtiyaç yerinizi gösteriyor.
Bulunduğumuz yer itibariyle bize en yakın toplanma alanı, en yakın hastane, en yakın çadır alanları neresidir diye sorduğumuz zaman buyurun kısa yol başlatıyor. Şu andaki mevcut hastaneler, diyelim ki onlar da yıkılmış olabilir. Sahra Hastanesi kurulmak icap edecektir. Nereye kurulacaktır? Hem boş alan olması lazım hem de altyapısının hazır olması lazım. Bakın 1, 2, 3 işte buyurun. Bu harita üzerinde nerelere Sahra Hastanesi kurulabilir?
Harita üzerinde hemen
Bunları belirlemişiz.
Özellikle deprem sonrası ilk ihtiyaç toplanma alanları.
Toplanma alanları. Yani insanlar deprem oldu, sokağa çıktıkları zaman nereye gidecekler? İlk gidecekleri yer toplanma alanları dediğimiz yer neresidir? Herkes evinin önünde toplanırsa bu insanlara nasıl hükmedeceğiz? 86 tane nokta belirledik ve 86 tane noktada birine basarsak veya biz bulunduğumuz yer itibariyle
Bu hayati bilgiler Ümraniyeliler için belediyenin internet sitesinde bulunuyor. Harita her yıl güncellenecek.
Ve